Asgari işçilik uygulaması nedir?
Asgari işçilik. Duymadım öyle bir terim. Bilmiyorum, duymadım.
Belirli bir ücret diye biliyorum ama belirli bir ücret karşılığında tutarlar belirlendiği içindir diye düşünüyorum mesela. Hani bunun nasıl diyeyim, küsuratlı koyuyorlar ya, küsuratlının belirlenme şekli diye düşünüyorum ben.
Asgari işçilik belli bir maaşa göre, işçinin çalışma oranına göre maaşı mı oluyor?
Sabit şartlarla birçok kişinin standart gelirle çalıştığı, ek bir geliri olmadan çalışması. Bilmiyorum. <laughs> Asgari ücret biliyorum, asgari işçi. İşte bununla ilgili çalışan kişi.
Yani asgari işçilik şu anda asgari bir bazda belli bir rakamda 17 liraya çalıştığımız miktar.
Tam bilmiyorum. Yani bizler çalışıyoruz ama asgari işçilikte de yani 3 kişinin işini bir kişiye veriyorlar.
Asgari ücretli çalışandır.
Bir iş yerinde çalışması gereken en az işçi sayısı. Değil mi?